Teknoanaliz kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Metin 2 hatalarından bahsedeceğim. Lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Metin 2 PvP XP düşme sorunundan bahsedelim arkadaşlar. Kasılırken XP neden düşmez? Düşer. Kasıldığım bölgedeki slotlardan fazla XP gelmesinin sonucunda XP'niz düşer. Çözüm, XP yüzüğü takılı ise çıkartacaksınız arkadaşlar. Olmadı mı? Hani bazen XP yüzükleri çıkmıyor. XP bonusu itemlerinizi çıkartın. Eğer bu da olmadıysa serverinizdeki arkadaşlarınızdan yardım isteyin. Bir sürü grup olarak kasın. Hatanız çözülmüş olacaktır. Bu konuyu daha sonra yetkili kişilere bildirip düzeltmesini rica edin arkadaşlar. Köylerde bugta kalma sorunu Metin 2 PvP serverlerinde sıkça yaşanan bir durumdur. Bunun nedeni bazı Metin 2 PvP serverlerinin haritada bazı ekleme ve modifiye yapmalarıdır. Bunu düzeltmenin tek yolu oyun dosyasını temizlemektir. Yani Metin 2 dosyasını komple silip setup dosyasından tekrar kurmaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra Metin 2 serverlerinizin dosyasını bu dosyanın üzerine kurup sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Exception Processing Message C 0000139 Parameter hatası. Metin 2 kurulumu yaparken dosya bozukluklarından kaynaklanan bu hatanın çözümü regedit değerini düzeltme ile çözümlenebilir. Sırasıyla aşağıdaki adımları izleyelim arkadaşlar. Başlattan çalıştır diyoruz. Regedit. Buraya gidin. HK local makine sistem kur. End diyoruz. Control set control Windows error mode değeri 0 ise 2 olarak değiştiriyoruz. Hata artık almayacaksınız. Log hatası da arkadaşlar, bu hile oyuna hileli girdiğiniz zaman oluşur. Peki nasıl mı çözülür? Çözüm, oyunun bulunduğu klasöre giriyoruz. Patch dosyasına tıklıyoruz. L tuşuna basarak local.tr.addr'yi bulup siliyoruz. Bu kadar basit. Eğer yine çözülmediyse Google'dan log yazıp indiriyoruz. Patch'ın için tekrardan atıyoruz arkadaşlar. Düzelir o zaman. Hayır ben ona güvenmiyorum diyorsanız Metin 2'yi komple uninstall'dan sileceksin, baştan yükleyeceksin.
Bir de arkadaşlar bu hatamız varmış. Hack C select detect game hack hatası diyor arkadaşlar. Pek okuyamıyorum, kusura bakmayın. Hile kullanmadığınız halde bile bu hatayı alıyorsanız geçmişte kullanıp sonradan silinen hilelerin kayıt defterinizde iz bırakması. Geçmişte kullanılan cracklere Warez, korsan eke dosyalarını iz bırakması. Henüz kullanılmaya devam edilen korsan eke DLL dosyalarınızın içinde birçok kirlilik yeri yaratabiliyor, soru işaretleri hatası. Oyuna girişte soru işareti şeklinde hata alanlar aşağıdaki işlemleri uygularsa sorun çözülecektir. Explorer programını tamamen kapatın ve Java'nın son sürümünü kullanın. Ekran kartınız yetersiz geldiği durumlarda olabiliyor. Pazar alanı ve benzeri gibi yerlerde karakterlerinizi bırakıp oyuna tekrar girdiğinizde sistem aşırı yükleme gördüğünden sizi oyundan atıyor. Bu nedenle karakterinizin yoğunluğunun az olduğu yerlerde bırakmanızı öneriyorum ve ekran kartınızı, driver'ını güncel tutmaya çalışın arkadaşlar. Yapamadığınız herhangi bir sorun olursa yardımcı olmaya çalışacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.